Milletimiz, biliyorsunuz Tunus'tan yola çıkan Gazze'deki ablukayı, ambargoyu, katliamı, soykırımı bir nebze de olsun durdurmak, yardımların içeri girmesi ile ilgili konvoylar yola çıktı. Yaklaşık şu anda 35 devletten aktivistler, sivil toplum kuruluşları temsilcileri, diplomatlar ve o ülkelerin halkları yola çıkmış durumda. Maalesef Mısır giren konuyla ilgili Kahire'ye girmiş olan aktivistleri ve bu konuyla ilgili gelen dünya vatandaşlarını durdurup tekrar uçaklarla ülkelerine geri gönderdi. Dolayısıyla engel olmuş oldu. Diğer kafileler yolda geliyor. Tunus'tan karayoluyla gelen otobüsler, araçlar kalabalık bir şekilde artarak geliyor. 10 binleri buldu. Gittikçe de bu rakam artıyor. Hedef biliyorsunuz İsrail'i işgal etmek değil. Burada yardım konusunda oradaki kardeşlerimize yardımcı olmak, ateşkesin sağlanması, iki devletli çözümle ilgili bir halkların artık kınamadan öte yapmış oldukları bir faaliyet. Bunun yanındayız. Basın kuruluşlarının tamamı dünya genelinde davet edilmiş durumda. 006 Haber News olarak da bizler de ilan ettik. Gerek lokal, gerek uluslararası tüm medya habercilerine, mensuplarına davet gönderdik. Herkes birbirini davet ediyor. Bu gösteriye, bu yapılan davete icabet etmek isteyen herkesi destekliyoruz. Burada yapılması gereken tabii ki birlikte olmak, sesimizi halklar olarak tüm dünyaya duyurmak. Çünkü bu böyle devam edemez. Bunlar durmayacaklar. Durmadılar tarihleri boyunca. Dolayısıyla boykotlara devam etmemiz lazım. Türkiye'de KFC dediğimiz Kentucky Fried Chicken, bu tavuk firması, tavuk satan firma Kentucky biliyorsunuz onlar. Türkiye'de iflas etme eşiğine gelmiş durumdalar. Bazı şubeleri kapatılıyor.
McDonald's da aynı şekilde, Starbucks da aynı şekilde bayağı bir zayıfladı. Dolayısıyla boykota devam edilmesi lazım. Bırakmayacağız. Bizim temennimiz bu dünya genelindeki halkların sesinin duyularak dünya genelinde vicdan sahibi olan gerek Müslüman gerek Müslüman olmayan tüm ülke liderlerini itelemek, ayağa kaldırmak, bu mezalime dur demeleri için elimizden gelen gayreti sarf ediyoruz. Bununla ilgili biliyorsunuz medyadan lokal, uluslararası sürekli takip ediyorsunuz. Bugün sosyal medyada normal ana haber bültenlerine düşmeden önce bütün haberler sosyal medyada sansürsüz yayınlanıyor. Bazıları engelleniyor, bazı platformlar engelliyorlar. İsimlerini vermeye gerek yok. Biliyorsunuz İsrail'le ilgili, soykırımla ilgili ne tür haberler çıkarsa dozuna göre kimlerin, hangi platformların sansür koyduğunu, engellediğini hep birlikte müşahede ediyoruz. Bunlarla da ilgili yine bir boykot söz konusu olabilir. Onun çalışmaları da herkes elinden geldiği kadar yapıyor. Yapmaya devam edecektir. Temennimiz odur ki halkların ayağa kalkması. Çünkü çocuklar ölüyor. Yaşlılar, gençler, anasız babasız kalan çocuklar, hepsini seyrediyorsunuz. Ağlayarak seyrediyorsunuz, hüzünleniyorsunuz. Belki bıkıyorsunuz. Dayanamıyorum diyorsunuz. Ama biz belki bir dakika, iki dakika dayanamıyoruz. Onlar her gün yaşıyorlar. Sabah yaşıyorlar, akşam yaşıyorlar, öğlen yaşıyorlar. Biz de yaşamamız lazım. Yani seyretmeden kaçmamamız gerekiyor. Dinlemeden kaçmamamız gerekiyor. Yani bir akrabanızın cenazesi olduğu zaman siz de iştirak ediyorsunuz. Acı da gelse onların acısını azaltmak için yanlarında oluyorsunuz. Biliyorsunuz acılar paylaşarak azalır, sevinçler de paylaşarak büyür. Onun için dünya halkları bu azınlık olan cani, affedersiniz de demiyorum, şerefsizleri durdurmamız lazım. Yoksa yarın bize de gelecek. Biz bize gelecek diye yapmayacağız bu yaptığımız işleri. Onların başına geldiği için, insan olduğumuz için, vicdan sahibi olduğumuz için hepimiz çoluk çocuk sahibiyiz. Hepimizin torunları var, yeğenleri var, kadınları var, kızları var.
Görüyorsunuz. İzlemekten çekinmeyin. Hepsine bakın. Tek tek bakın. İnce ince bakın. Videolarını, haberleri tek tek izleyin. Ki herkeste bir vicdani uyanma olsun. Sabah kahvaltı, öğlen yemek, akşam yemek rahat rahat yapıyoruz. Tatillere gidiyoruz. Tatiller bu sene hiçbir yere yapılmasın mesela. Hep beraber gidelim, Mısır'da yapalım, Refah'ta yapalım. Orada da deniz var. Orada denize girelim. Gazze'de denize girelim. İsrail'e gitmeyelim. Gazze'ye gidelim. Gazze sahillerinde yüzelim. Onlarla selamlaşalım. Giderken de yardımlarımızı götürelim. Ne güzel diyorlar. Bakın basın mensubu arkadaşlarımız hepsi söylüyorlar. Akdeniz'in, yani denize komşu olan bütün ülkelerden balıkçılar, gemiler, tekneler çıksa, bakın bir gemi gitti, durdurdular tekrar, ifadelerini aldılar, uçakla deport ettiler, yurt dışına gönderdiler Madleen gemisini. Aynı şekilde düşün, onlarca, yüzlerce, binlerce gemi gitse, balıkçı teknesi gitse kıyılardan oraya gitse ne yapabilecek bu İsrail terör devletinin idarecileri? Bir şey yapamazlar. Öldürecekler mi? O zaman ne olacaksa olsun. Yani yolda bir yangın görseniz bunun dinine, ırkına, kültürüne bakmadan insan diye girip kurtarmaya çalışıyorsunuz. Bu mesele de aynı mesele. Ne farkı var? Yangın var. Yanıyor. Cayır cayır insanlar yanıyor. Teşekkür ediyorum. Allah hepimize aklı selim versin. Birlikte olmayı nasip etsin. Biz de bunun için gayret edelim. Allah durup dururken bize niye yardım etsin? Birlik olun diyor. Va'tesimu bihablillah Arapçası. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Bu davaya sımsıkı sarılın. Hep beraber olduktan sonra 3-5 kişilik İsrail'i tükürsek boğarız. Dizi film gibi, film gibi gelin bunu bir izlemeyelim. Yeter artık diyelim. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.